Ayrıl o adamdan. Bak yalvarıyorum sana. Ayrıl.
Nare'nin hastanede olduğunu nasıl haber vermezsin sen bana?
Fırsatım olmadı.
İstemedim desene.
Niye öyle olsun Sadakat Hanım?
Kızım nerede?
Şu an ziyaretçi kabul edebilecek durumda değil ama göreceksiniz iyi.
Haber vermemiş. Bir de nerede olduğunu söylemiyor. Soran da kabahat. Kızım nerede?
Şu odada. Sadakat Hanım.